Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukrayna işgali limandaki sivil gemileri de vurdu. Savaş ortamından yararlanmak isteyenler de korsanlığa başladı. O gruplardan birisi de Odessa limanındaki Türk gemisini bastı. Kaptan Hakan Çal ve mürettebatı ölümden döndü. Üzerlerinde askeri üniforma, ellerinde silah. Gören Ukrayna askeri sanıyor ama değiller. Burası Odessa, silahlı 10 kişinin hedefinde Türk kuru yük gemisi ve içindeki maden vardı. CNN Türk'ten Aytaç Can ve Volkan Kamber'in haberine göre Kaptan Hakan Çal ile birlikte gemide 11 mürettebat bulunuyordu. Gemiye baskın yapan grup Ukrayna ordusundan olduklarını ve sıkı yönetimin verdiği yetkiyle baskın yaptıklarını ileri sürdü. Mürettebata silah çekti. Gemiye ilk baskın 6 gün önce yapıldı, 850 ton yük alındı. Dün aynı grup bir kez daha gemiye baskın düzenlendi, bu kez ambardan 200 ton yük alındı. Şimdi Türk konsolosluğu geminin başka bir limana alınması için girişimlerde bulunuyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.